Senin rızayı şerifin için kılmış olduğumuz namazlarımızı, çekmiş olduğumuz tesbihat ve tezkiratlarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri cehennem ateşinden muhafaza eyle. Bizleri, annelerimizi, babalarımızı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla ya Rabbi. Amin diyen şu dillerimizi, şu naçiz bedenimizi nar-ı cehiminden azad eyle ya Rabbi. Sana açılan şu ellerimizi, sana yönelen şu gönüllerimizi huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar ver. Dertli kullarına devalar ver. Borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ameliyat olacak olan Eşref Turgut kardeşimize de acil şifalar ihsan eyle. Üzerindeki hastalıkları def-u raf eyle. Kendisine sağlıklı bir şekilde uzun ömürler nasip eyle. Bizlerden hastaları için, hastalıkları için dua bekleyen, dua isteyen kardeşlerimize de acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım İslam'a ve İslam ümmetine yardım eyle. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi ve bütün İslam beldelerini her türlü bela ve musibetlerden, her türlü iç karışıklıklardan, bütün salgın hastalıklardan, kıtlıktan, kuraklıktan, deprem felaketinden, sel felaketinden, yangın felaketinden sen hifz-u emin eyle ya Rabbi. Ülkemize bolluk, bereket ihsan eyle ya Rabbi. Ülkemizi en kısa zamanda şu terör belasından kurtarıver ya Rabbi. Ülkemizi selamete çıkarıver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlerin güvenliği için sınır boylarında nöbet tutan, operasyonlara katılan kahraman askerlerimize, polislerimize, MİT mensuplarımıza, köy korucularımıza, bekçilerimize güç kuvvet ver ya Rabbi. Kahraman ordumuzu kıyamete kadar havada, karada, denizde daima mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Mazlumların ümidi olan devletimizi kıyamete kadar payidar eyle. Bu necip milletimizi de kıyamete kadar bahtiyar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dünyanın dört bir tarafında sırf Müslüman oldukları için zulme uğrayan, işkenceye maruz kalan mazlum Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Onları en yakın zamanda o zalimlerin zulmünden kurtarıp başlarına hayırlı idareciler ihsan eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz şu kısa duamızı Kâbetullah ve Ravza-i Mutahhara'da, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da kabul olunan dualar zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Allah kabul etsin. Buradan okuyalım bence, girmeyelim.
Bismillahirrahmanirrahim.